Merhaba sevgili boğalar. Yepyeni bir haftaya giriyorsunuz. Evet, haftamıza baktığımız zaman dört Ekim on Ekim arası sizleri neler bekliyor? Tabii ki çok şey bekliyor. Evren devamlı hareket halinde ve size sunulan fırsatlar her an değişim içinde. Evet, bakalım bu hafta yükselen burcu, ay burcu ve kendi burcu boğa olanlar. Bakalım ne yapıyorsunuz? Bir kere sevgili boğalar, Venüs'ünüz boğa Akrep burcunda ilerliyor. Karşıt evinizde. Peki ne oluyor? Çarşambaya kadar. Çarşambadan hemen Perşembe günü e, Yay burcuna geçiyor Venüs. Yay burcuna geçmesiyle birlikte şöyle gezegenlerin e, konumlarına bakıyorum. E, artık biraz daha böyle ilişkilerinizi ve yaşantınızı maddi konular üzerinde yoğunlaştıracaksınız. Evet, çok çalıştınız, çok sevildiniz. Venüs karşıt burcunuzdayken ilişkilerinizle çok uğraştınız, çok eğlendiniz. E, karşı taraf üzerinde üstünlük de sağladınız. Zaman zaman takıştınız. Ama yapacağınız tek şey var sevgili boğalar. Biraz daha artık kendinizi relax hale getirmek. Bu arada çalışma eviniz biliyorsunuz terazide. Aynı zamanda Mars var, aynı zamanda Merkür var. Merkür Retrosu geçtiğimiz hafta sizin sağlık ve çalışma evinizde başladı. Ters retro yapmaya. Retro aslında bizim elimizden kaçan fırsatları yeni yeni karşımıza çıkarır. Şimdi Merkür retroları özellikle kendimizin hatalarımızı ve fırsatlarımızı görmek için ortam yaratır. Peki siz boğalarda nedir bu durum? Evet, çalışma evinizde, sağlığınızla, sağlığınızda ihmal ettiğiniz konularla, iş hayatınızda, iş yaptığınız insanları görmezlikten geldiğiniz huylarıyla. Hani vardır ya, çevrenizdeki çalıştığınız insanlara çok güvenirsiniz. O kadar güvenirsiniz ki hiç onları didiklemek ya da denetlemek aklınıza gelmez. İşte Merkür Retrosu'nda çalışma evinizde sevgili boğalar, çalıştığınız işbirliği içinde koşuşturduğunuz insanlarla yapacağınız denetlemeler söz konusu. Evet, bunlar zaman zaman biraz canınızı da sıkacak. Çünkü neden? E, çünkü e, karşınızdaki insanlar sizin kadar didaktif olmayabilir. Sizin kadar bazı konuları görmezlikten gelmemiş ya da işlerini rutine bağlamış olabilir. Boğalarda iç disiplinleri ve iç dinamikleri çok kuvvetli olduğu için çalışma alanındaki insanlarla birazcık huzursuzluk durumları olabilir. Şimdi tabii ki dikkat etmemiz gereken başka bir durum var. Yeni ay hafta ortasında yine sizin Mars'ınızın, Merkür'ünüzün yani çalışma evinizin üzerinde doğuyor. Evet, çalıştığınız insanların statüsü çok önemli. Onları gözden geçireceksiniz. Bazılarını istemeseniz de ekart etmek zorunda kalacaksınız ve yerine yeni fikirler ve bu fikirleri sizi sağlayan yeni insanlar gelecek. Ama sevgili boğalar, çok acele de etmeyin. Çünkü Merkür Retrosu Yanıltabiliyor. Aniden verdiğiniz böyle bir de Mars'ın etkisiyle aniden, aniden verdiğiniz kararlar bir anda Merkür Retrosu bittikten sonra size pişmanlık duygusu içinde de bırakabilir. O yüzden özellikle boğalar yeni ay ile birlikte kafanız karışacak, İş yaptığınız, çalıştığınız ve kombin içinde, çalışma düzeni içinde olduğunuz insanlara tepkisel davranabilirsiniz. Bu tepkisellik yeni ay ile birlikte birazcık yükselebilir, çıtası da yükselebilir. Çünkü o yeni ayın verdiği coşkuyla bir anda karşındaki, karşınızdaki insanlara kızabilirsiniz. Ama çok dikkatli olun. Özellikle birazcık dingin gidin. En azından, en azından Merkür'ün retrosunun bitmesini bekleyin. Bu arada Venüs sizin sekizinci evinizde olduğu için orada değişim, dönüşüm, içiniz pırpır, para kazanma duygusu, sevinç duygusu, kendinizi yenileme, duygularınızı yeniden ele alma, başarı hırsı, kazandığınız, iş yaptığınız insanlarla çalıştığınız rakamların yükselmesi, bütün bunlar size böyle bir yüz, ruhunuza ve yüreğinize su serpmek gibi, gül suyu serpmek gibi iyi ve eğlenceli gelecek. Enerjinizi çok güzel denetleyeceksiniz. Pazartesi ve salı özellikle kariyerinizle ilgili, özellikle sosyal hayatınızla ilgili insanlar size çok çok iyi gelecek. Hemen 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 arkasından dediğim gibi çarşamba ve perşembe yeni ay ile birlikte ruhunuzun birden canlandığını ama daha sonra çok dikkatli olmanız gerektiğini, cumartesi ve pazar yine duygusal taraflarınız çok fazla tavan yapacağını, çünkü bu kadar enerji, bu kadar değişim içinde ara sıra böyle ilişkilerinizde duygusal konulara hafta sonu takılacaksınız. Hatta gizli duygular, gizli, gizli olaylar da gündeme gelebilir diyoruz ve sevgili boğalarımıza da muhteşem bir hafta diliyoruz.